Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Kelimeyi tahmin edersen satın alıyorum. Adam asmaca oynuyoruz arkadaşlar. Adam asmacayı zaten aramızda bilmeyen yoktur. Oynadın mı anneciğim böyle arkadaşlarınla?
oynadım. Kuzenimle oynadım.
Ha, biliyorsun yani.
Biliyorum.
Biz de oynamıştık.
Yani Lina'nın yaşıtları da biliyordur. Herkesin bildiği bir oyun. Satın alabileceğimiz şeyleri yazacağız buraya. Diyelim ki ben yazdım ne istediğimi. Eğer Taner ve Lina adam asılana kadar bulamazlarsa bu yazdığım şeyi bana almak zorundalar. Buraya da alınacaklar listesi yaptım arkadaşlar. Rukiye, Lina ve Taner olarak. Bilemeyenler yandı. Biraz masraflı olacak. Çünkü benim eksiklerim çokmuş düşününce.
Benim de ya.
<laughs>
Yaz yaz bitmedi. Daha yazacaktım da durdum artık. Acıdım size.
Yani ben çok güzel şeyler hazırladım. Ben kazanırsam var ya, ooo yaşadım.
Ben de.
O zaman şöyle yapalım. Taş kağıt makas yapalım. Yenen başlasın yazmaya, çizmeye.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Seni kestik. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Allah!
Oley, ben başlıyorum.
Çok şanslısın.
İlk başlayan gerçekten şanslı. İlk istediğim şeyle başlıyorum Taner'cim. <laughs> Çok istiyorum.
<laughs>
Önce şu adamımızı bir astıralım.
Astır bakalım.
Şöyle.
Ama adamı çizmeyeceksin.
Evet, adamı bilemedikçe çizeceğiz. Yazıyorum.
Ne yazıyor böyle ya? Bu dünyayı yazdı ya.
<laughs>
Bu bir tane değil mi?
Sırayla harfleri söyleyin siz, tamam mı? İkiniz birden bilmeye çalışın.
Ya da ortak karar verdiğimiz bir harf de olabilir. Aynı anda.
Yani kim önce bilecek o önemli. Lina'dan başlayalım. Lina'cığım söyle bir harf.
A.
Vardır illaki.
Bir tane var ama. Evet.
Ya bir tane A çıktı şu an.
<laughs>
S. Samsun'un S. 2, 3, süper ya. Bileceğiz Lina.
Ya bu şunun baş harfi çıkması kötü oldu. Evet Lina'cığım.
C.
Yok canım benim. Da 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 da.
Allah, kafa gitti.
Kafa gitti.
Hemen söylüyorum.
Linoş bilemediği için şuraya bir saç yapayım bari Lina.
Ya hayır.
Ama sana benzetmem lazım. Sen bilemedin ilk. Evet. <laughs>
K. Kastamonu'nun K. Ne yazmış bu Lina? Neymiş? Fikir var mı kızım?
Ya.
Evet.
Evet.
Lina sende.
B.
B. Ay Lina çok kötü yerden bildin.
<laughs> K, B. Evet ben söylüyorum.
Evet.
L. L.
L.
Lüleburgaz.
Ya bildin değil mi?
Vallahi bilmedim.
Bildin.
Attım sadece. Allah Allah.
Evet.
E.
Ya biriniz bilemeyin artık.
E.
Sen o kadar uzun yazdın ki illaki çıkıyor bir şey. Bilemeyinmiş. Amaç bilmek.
E de var. Ha, bir tek buydu. Evet.
Manisa'nın M'si.
M. Yok. Vallahi yok.
Vallahi mı yok?
Bir göz.
Evet, biraz şöyle yapalım.
Ya sadece
Bir göz olmaz. O zaman herkes her şeyi bilir. Bir de dudak yapıyoruz sadece, tamam mı? Ay arkadaşlar bulanlarınız varsa lütfen yorumlara yazın.
P.
Ya var ya. Ay bunu yazarsam çıkar.
Hayır.
Hadi biraz.
Hayır.
Sen bildiğin için öyle, bizim hiç aklımıza gelmiyor.
Arkadaşlar kesin... Gerçekten mi?
Vallahi.
Arkadaşlar kesin bulmuştur. Bulanlarınız lütfen yazsın. Sıra sende.
Sıra bende.
Çok basit bir şey aslında. Hanımlar bayılır buna. Ay, değil mi hanımlar?
Buldum.
Kesin hanımların çoğu buldu. Hadi Taner.
R demiş miydik? Rize.
Hii.
Oradan bir şey tahmin ettim de onun için R'ye çıkardım.
Eyvah! Buldu galiba. <laughs> Buldun mu? Sıra sende Lina. Bulamadılar.
I.
Vallahi bu.
I. Maalesef. O da yok. Huu! Alacağım ben bunu galiba. Hadi ya şunu bir asalım artık. Hadi Taner.
İ. İzmir.
Maalesef.
Ah be.
Taner bilemediği için Taner'in vücudunu çizeyim şöyle kocaman.
Ya şu ortadaki kablosuz.
<laughs> Söylesene o harfleri o zaman. Hayret bir şey. Geçti.
Ya ben diğerlerini bulmaya çalışıyorum.
Buldum.
Sıra sende.
Kablosuz buraya yaz hemen.
Evet, onu yazmam lazım. Şimdi o.
Ha öyle mi? Onları da yazılıyor mu?
Evet.
Ay desene ben ya tüh.
Tamam, sen harfleri buldun. Bir tane daha söyle. Ya nasıl bulamıyorsunuz? Hayret, çıldıracağım.
D.
Allah! En tehlikeli harfi buldu.
Allah Allah, ne bu ya?
Hayır. Hala mı bulamadınız?
Ah buldum, buldum, buldum.
Söyle.
Dyson kablosuz süpürge.
Ya olamaz ya. Ne kadar güzel az kalmıştı ya. Bildi baban.
Süper.
Maalesef bildi Lina.
<laughs> Ama Lina'nın D'sinden sonra buldum.
<laughs> Maalesef. <laughs> Şimdi ben bunu alamayacak mıyım? Bana süpürge almayacak mısın?
Alamayacaksın. Süpürge kaybetti. <laughs>
Ya ben böyle hafif kablosuz süpürge istiyorum Taner. Yoruluyorum. Ama ben başka challenge'larda bunu aldırmasını bilirim. Evet, ben bugüne kadar niye bunu akıl edemedim bilemedim.
Yetmiyor mu?
Evet, sıra Taner'de. Ay ne geliyor acaba? Umarım pahalı bir şey değildir ya da pahalıysa da inşallah biliriz anneş.
İnşallah.
Yoksa ne yaparız Linoş? Bir de babam paracıya bak. Kim bilir aşağı kadar daha ne kadar inecek. <laughs>
Uzun olsun benim olsun. <laughs>
A. A ile başladı. Kesin vardır.
Klasik A.
Hemen bildi Lina ya.
Oh! Doldur doldur. Daha nerede var? Doldur. Biraz büyük yaz. Arkadaşlar da görsün.
Yandım.
O ne ya? Aa, buldum.
Nereyi buldun hemen?
Şurada yok mu? Aa, emin misin?
Ha vallahi bilmiyorum.
Vallahi buldum.
Yok yok, orada yok.
İlk var, kesin var. Çünkü şu ikisi yan yana gelince ne çıkacağını biliyorum.
Ya ben onu niye tahmin etmedim ya?
Süper ya, süper ama şurayı bilmiyorum.
Keşke İngilizcesini yazsaydım.
Oranın ne olduğunu bilmiyorum. Acaba ne o? S diyorum. <laughs> Saat yani, orayı doldursan.
<laughs> Niye Lina söylemeyecek mi şimdi?
Ay, A'yı o söyledi.
Ha doğru.
Evet, saat dedim. T'yi de koy. Başka yerde S var mı?
S ve T yok.
Evet Lina'cığım, söyle.
K.
Bravo. Evet, ben niye orayı söylemedim ya?
<laughs>
Pardon, sıra bendeydi zaten Lina. Sen oraya bir akıllı yaz bakalım.
Tamam, ne fark eder ki ya?
Akıllı saat yazmış.
Ay bir dakika, akıllı saat neyin var?
Ha bir dakika, şurada L çıktı.
Evet, I da çıktı, onlara dikkat et. K var.
Yok, bu çıktı bir tek. Tamam, olanlar o.
Ay ne olabilir Lina?
Ya sanki.
Bu marka mı şimdi üstteki?
Evet.
Marka. Aa, neyin var Lina marka?
Çabuk söyle.
Buldum. Lina buldum.
Ne?
Apple. <laughs>
Allah'ım ya, bir tane bile çıkmadı ya.
Sen kiminle yarışıyorsun kociş? Hemen bir maşallah yazın zekaya.
Maşallah.
Aa, iki tane A'yı yan yana koydu diye hemen akıllı saati buldum.
Watch yazsaydım keşke, bulamazlardı ya.
Hem de Apple'ını. <laughs>
Lina buldu. A'yı bulmasaydı.
Evet.
İlk Lina çözdü olayı.
Lina'cığım sen patlattın olayı aşkım benim. Teşekkür ederim.
Sıra sende Lina.
Şu adamı asacağımız yeri niye siliyorsunuz yahu?
Değil mi? O kalsın.
Ay çok zevkli bir oyun, bayıldım.
Vallahi çok zevkliymiş. Apple'da yazdım ki bulamasınlar diye ama.
Bir kafa bile çizdirmedik. <laughs>
Saat yerine watch yazsaydım.
Hemen bilirdim onu. Acaba ne geliyor? Gene ne geliyor <laughs> acaba?
Allah, yazdı da yazdı.
Deve mi yazdı, maymun mu? <laughs> Bu yazar vallahi maymun, köpek balığı, eve her şeyi istiyor çünkü. Bizim köpek balığı öldü ya, 3 senedir sayıklıyor. Ama akvaryumumuzda, bu akvaryumda yaşayacak bir şey bulursam alacağım kızım, çok istiyor.
Hadi.
Aa diyorum. Ay canım benim.
Var mı? Varmış.
Evet.
<laughs> Tek tek sayıyor canım benim ya.
Başka yok.
Yok mu? Şimdi şu birleşik bir kelime mi? Burada bir boşluk var. Birleşik mi bu kelime?
Değil.
Ayrı bir kelime mi?
Ayrı.
4 kelime ne yazdın yavrum?
K.
Ah, o da çıktı. E diyeyim hadi ben de. E. Oo.
Onlar E değil mi?
Eşek mi ne bu?
<laughs>
Arkadaşım eşek.
Tamam, başka yok ya.
Vallahi yazar bu eşek meşek gider yani. Bu neymiş ya?
Eşya ama. Tamam, sıra bende.
Kızım İngilizcesini mi yazdın?
S. Sineğin S'si.
Hayır.
S. Samsun.
S. Ay çocukların hızına da yetişilmiyor. Kim bilsin ne yazdı? Ben nereden bileyim bunu?
Tamam, başka. Lütfen bilemeyin artık.
Zaten hiç bilinecek gibi değil. M. Molozun M'si. O yazmıyor.
M yok mu kızım?
Yokmuş.
Tamam, dur yazdı.
Tamam.
Kalem değiştireceğim.
Söyle.
T. Trabzon T.
Bu ne? Star.
Star.
R diyorum.
Yok.
İ ile R.
Ne? Stafino seti mi? Ne bu?
R çıktı.
Hayır.
Ya biz anlamayız böyle şeylerden.
R yok.
Anlayacağımız şeyleri yaz.
Ha, R yoktu. Yok R.
Diyarbakır.
D diyor. Yokmuş.
A.
F. O da yok.
<laughs> Ne olur alın artık.
Bu ne ya? Kesin oyuncak da bu. Bulamadım zaten.
Oyuncak.
B. Bu Bolu'nun B'si.
Ne? B.
Biz anlamayız senin dillerini ama. Stabi neymiş?
Ya hadi.
G. Giresun'un G'si.
Bravo.
Ay o da yok.
G.
A.
G'yi söyledin değil mi? Ha pardon, az önce söyledim.
Ben şimdi söyledim ya.
L diyecektim, pardon. L, L, L. Bir tane mi var? Aşağılarda yok mu L?
Yok.
C.
Ya stabilo, stabilo.
Stabilo mu?
Stabilo seti. Bunlar ne? Allah'ım ya.
Stabile seti.
Stabilo seti.
Ne? Ne? Niğde'nin ne? Renk de o.
Ya her şeyi niye sen söylüyorsun? Bana bu sıra gelmeyecek mi?
Hayır sen söyledin ya, astın ya bizi.
<laughs> Hayır.
Hep sen bilemedin.
O'yu dedin ya stabilo stabilo diye.
A renk var. R var dedim, pardon.
R vardı kızım.
Tamam, şunu bacağını siliyoruz.
R. Ya tamam.
Evet oraya yazmıştı. R, bacağı sil.
Renk seti.
Stabilo seti.
Ne olur bilemeyin artık, delireceğim.
Ne olabilir arkadaşlar?
Annen de sıra. Söyle hadi.
Arkadaşlar kesin bulmuştur.
Sen söyle.
Ne renkleri olabilir? Bej renk yok.
Rukiye bulamadı.
Y, Y.
Bravo anneciğim.
Ay o da mı yok?
Z. Zonguldak.
Ay pardon, iki göz yapıyorduk. Son bir tane.
Ya yaz şuraya Z'yi.
Anne söyle artık. Anne sen söylüyorsun.
H. Ay!
Ay.
Her renk!
Her.
Her renk! Buldum.
Ya hayır ya.
<laughs> Bir tek dudak kalmış.
Ya canım benim çok yaklaştı ya.
Stabilo seti her renk.
Ben tek renk olur mu olmaz mı diye düşündüm.
Gel.
Her renk çıktı.
Gel. Nasıl bildik biz bunu ya? Daha birinci turdayız. Kimse bilemedi canım. Sıra bende.
Ama ben en çok bunu istiyordum.
E ne yapalım canım? Onu da başka challenge'larda. Ben de en çok Dyson süpürge istiyordum.
Vallahi benim saat gitti kızım.
Tabi babanın da saat.
<laughs> Olmayan şeylerimiz gitti.
Ya. Bu arada gözümüzden kaçmadı. Yerin içinde R vardı canım. Unuttun mu, bilerek mi yaptın?
Unuttum.
Yani bilerek yaparsan bir dahakine saymayız çünkü.
Unutmuştu canım. Bilerek yapar.
Tamam mı? Çıktığında eğer harf verse o eli hep ters geçeriz.
Artık Rukiye ne yazacak bakalım.
Bunu da çok istiyorum Taner.
Destan yazma da.
Destansı. <laughs>
Oho Rukiye roman yazsaydın ya.
Evet, bu da çok istediklerimden.
Ben başlıyorum. A.
Başla.
A'dan başladı Lina.
Ay çok var. <laughs>
Bu ne ya, Alaturka gibi oldu. Tamam bu A ile doldurmuş zaten hepsini.
Evet vallahi ya.
K. Hadi aralar K ile dol. Vay bir tane mi?
Bu kadar. Evet, bir tane, ne ikisi?
Lina sende.
B. B vardır. Nasıl yok?
Maalesef. Evet.
Samsun. S. Düşünüyor ya.
Evet var bir tane. Şu adamı astırıp bunu alırsam var ya, o süper işime yarayacak.
Söyle Lina.
M.
Ne?
M.
Manisa.
Evet.
Bu ne ya?
Devam. Arkadaşlar lütfen siz de bulursanız eğer tahminler gelmeden, bu ikisinden bilmeden hemen bulduğunuz anda yorumlara yazmayı unutmayın.
Tamam sıra bende mi?
Evet.
Z.
Maalesef canım.
Ya nasıl maalesef?
Bravo baba ya.
Yine Taner bilemediği için şöyle kocaman bir göbek yapayım. <laughs> Evet.
Anne sen ayakları çizmeyi unutuyorsun.
Çizeceğim. Oraya daha sıra gelmemişti.
Sıra sende Lina.
Devam. <laughs> Z'yi de yazalım. Evet Lina'cığım.
E.
E. Evet.
Başka yok mu?
Yok, bu kadar, bir tane.
Ne o?
Devam.
Rize'nin R.
İ.
İki tane çıktı.
Makinesi. N'yi de yaz.
Sıra sendeydi. Ne? Kelimeyi bildiğin için tekrar söylüyorsun.
Başka yok mu ne?
Hayır. Bir harf daha söyle.
I.
Maalesef. Şu i'yi yazalım.
Allah Allah.
Şu kollarını şöyle kaslı kaslı yapayım. Taner'in kaslı kolu. <laughs>
Evet Lina sen de.
Ya nasıl bilemediniz ya? Arkadaşlar kesin bulmuştur ya.
C.
Maalesef bir kol daha gitti. C.
Diyorum L.
Var. Ya şunu nasıl bilemediniz ya?
Yavaş.
Bitti resmen altı ya.
Buldum. Y.
Aferin sana.
Aha buldum buldum buldum.
Dur! Sakın bulma.
Ne mayalanır kızım?
Yoğurt.
Aferin kızım bana.
Yoğurt mayalama makinesi.
<laughs> Ben de bulmuştum.
Bravo! Y'yi bulamasaydınız biraz zor bulacaktınız.
Yoğurdu yalarsın canım sen ancak.
O da gitti.
<laughs> Avucunu yala.
Ama aynı zamanda kefir de yapıyor Taner, onu istiyorum. Neyse onu da başka challenge'larda inşallah.
Başka başka challenge.
<laughs> Vallahi ne yapayım, bu challenge'larda olmasa bu adamın bana bir şey alacağı yok.
Challenge'a malzeme çok çıktı.
Bir de öyle sitapiko misapiko yazma. Bizim anlayacağımız dilde yaz.
Bu tek harf mi?
Yani tek harf.
Kesin anlamadığımız bir şey o.
Vallahi anlamadık evet.
Kesin X'tir o.
Değil.
E ile başlıyorum hadi bu sefer de E. Yok deme sakın. Heh, geldi bir tane E. Yine ne yazdı kim bilsin.
Tamam.
Evet Taner.
L, Lüleburgaz'ın L'si gene.
Başka yok.
Evet şu kesin L'dir. R diyorum.
Değil.
Ruk.
<laughs>
Değil mi? Rukiye'nin R'si değil mi?
Dur. Yok değil.
Yapma ya.
R. Bir dakika dur, R vardı.
Vardı vardır, kesin vardır.
Ama orada değil, farklı bir yerde.
Tamam canım, yeter ki olsun da nerede olursa olsun. Heh tamam.
Ankara'nın A.
Evet geliyor mu? Geldi. Palet mi acaba?
Taner'in T'si. Varmış, güzel.
Çıktı oley. Heh buldum ben bunu. K yaz canım sen şuraya, kalem yaz.
Söyle.
Yaz kalem. Kesin kalem orası. Evet. Burada da var mı K ve M? Bak şimdi.
Allah.
Bulacağım bulacağım. Az kaldı. Kremalı mı yoksa bu?
Hı, kremalı.
Değil mi? <laughs>
O.
O bence krom o, krom.
Buldum.
Kro. Evet evet şurası iyi. Kromili kalem. Annem biraz kolay şeyler sor. Biz nereden bilelim? Vallahi iyi buluyoruz Taner.
<laughs> Asla bulamayacaksın.
X bu ya. W. Dur üst
Söylüyor musun?
W.
üste değil.
Pırasanın P.
<laughs>
Ay. Lina emin misin? Üsttekilerden bak burada yok değil mi?
Ya yok. Dur.
İyi bak. Heh, tane. Burası sayı. Tane.
Tamam.
Oraya tane yazılmaz.
U, U, Urfa'nın U'su.
U tane. O ne? Bir tane, beş tane gibi bir şey mi?
Evet.
O zaman işte burası sayılmaz canım. Öyle tane olmaz. Bu bulmaca.
O zaman biz bildik yani.
Biz bildik.
Kromili kalem. <laughs>
<laughs> Canım benim. Bunu çok seviyorsun sen. <laughs> Sıra bana geçti.
Evet. Üzülme. Aşkım biz buraya bakkal Mahmut amcaya liste yazmıyoruz. Şundan şu kadar, bundan bu kadar diye. Kelime bulmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Değil mi canım?
A.
Linoş başla.
A.
Yine A'dan başladı Linoş.
Maşallah maşallah. Püf.
Araba mı istedin, ne istedin?
Tabii ki canım.
<laughs>
O kadar da değil ya. <laughs>
O kadar değil derken sanki yazsan bilemesek alacağım sanki. E hadi Rukiye'nin R'si. Araba demişken Rukiye çıksın. Vallahi çıktı. Canım Rukiye'm.
B.
Evet, ilk kafa geldi.
Eyvah. C diyorum.
İkinci kafa geldi.
Yapma ya, şurayı kesin C'dir diye düşündüm ama olmadı. Hadi Lina'cığım.
D.
Aa bir dakika, pardon, özür dilerim, harfi unutmuşum şu A ya.
M.
Yaktın beni Lina.
Ne diyorum?
Vallahi bunlar bildi.
O ne ya?
Çok yaklaştılar.
Aha buldum, şurayı buldum da. Şurayı bilmiyorum. Lina'cığım O de O. <laughs> Dur ben söyleyeyim, bul.
O.
Neyse sen söyle. Tamam.
Gene gitti ya.
Tamam. Ben şimdi söylediğim için bir tane daha söyleyeceğim.
Cadı buldu hemen ya.
Altta var mı? O.
Var.
Var. Ben söylüyorum. Anorak mont.
Oh, bunu bilemezler zannettim ya.
Tabii canım, hiç bilemem. Tekstilden de hiç anlamam ya.
Gitti ya, gitti ya.
<laughs> Kiminle dans ettiğini sanıyor acaba ya? Haydi bakalım harfleri alalım. Hadi bakalım.
A.
A. Evet geldi bir A.
Bir tane mi?
Evet.
L.
I.
Güzel. Kayseri. K.
B.
R.
Ay ya bir şey de bilemeyin. Ya çıkıyor ortaya. Evet.
N.
Şu an hiç boş geçmedik. Nasıl bir eşya bir anlamadım yani.
Hadi. <laughs>
F. Fatsanın. Hadi be.
Koca kafa. Evet, kocaman bir kafa.
S.
Aferin Lina.
Evet.
Aha buldum buldum.
Söyle, bilemezsen oyun dışısın demiştim. Tamamını söylüyorsan söyle.
Sen bir tane eksik yazmışsın, onu bir tamamla oraya. Lirası. İyi çıktı.
I.
Hayır. Ha, özür dilerim.
Ha ne oldu?
I.
Özür dilerim.
I varsa I da koy.
Tamam bu kadar. Özür dilerim, atlamışım.
Tamam, sen de sıra.
Lirasını dediğin için sen söylüyorsun.
Tamam, T.
Tahmininiz varsa söyleyin, yeter.
Ü. Ü.
Ya ne?
Ü.
Ay!
Allah!
Şurada da var.
Eyvah! Anneciğim tahmini sen yap bari. <laughs>
3. 3000 Türk lirası.
Ya olamaz ya.
Helal be Lina. Vallahi Lina bildi ha. Ben sadece şu lirasıyla türkü bildim.
Bir 3000 lira alırım diye düşündüm, o da gitti, iyi mi? 1500 1500 alacaktım, bunlardan 3000 olacaktı.
Lina 3000 liradan kurtardık ha, haberin olsun.
<laughs> Olmadı. Mortingen'in M'si. Sabahtan beri kimse bir şey alamadı. Hepimiz bir Mortingen olduk.
Taner'in T'si bu sefer. T ile başlayacağım.
Yok. Kılın K'si. <laughs> Kıl oldum ya.
Ah çıktı.
Çıktı.
Fenerbahçe'nin F'si. Allah Allah. Ne bu ya?
Soytarının S'si. Vay.
A. A da mı yok?
A da yok. E diyorum. Adam asıldı gidiyor.
C.
Ya adam gidiyor.
Göz mü kaldı?
Sucuk. Sucuk mu istiyorsun?
C söyledim ya.
Tamam dur.
O zaman U. O.
Soluk, soluk, soluk. Ben değilim. <laughs>
<laughs> Tüh.
Sucuk diyorum, suluğu biliyorum. Çocuk ne yapsın sucuğu?
Tahmin etmiştim ya.
Hay Allah ya.
Ben bileyim diye.
Neyse iyiydi.
Evet, sıra bende. Bu sefer bir şey aldırmam lazım arkadaşlar. Ne olur bir şans gönderin ya.
Ya benim de ya.
Şuradan eli boş çıkmak istemiyorum. Bir saattir bak buradayım.
Al anne.
Ne olur bu bari çıksın. Bunu özellikle çok istiyorum arkadaşlar ya. Her şey var.
A.
A.
Hadi bilelim kızım.
Her yerden de A çıkıyor ama.
Evet.
L. Yok deme. Uf.
İyi dedim.
İyi.
Ah süpersin Lina.
Ay, hayır ya.
Süpersin Lina. Çok iyi yeri bildin. K. Sen.
Buldum E.
Allah Allah, ne ki bu?
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Buldun mu ki?
Tamamını söyleyip bulamazsan diskalifiye oluyorsun bu el.
Bulmadım ama. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Ama bir söyle dene canım.
Harf söyle.
Yok ben bulamadım, olmaz.
Kesin buldu arkadaşlar. Söyle Taner.
Z.
Oh be şükür, şükür, şükür.
Hadi ya.
Şükür bir kafa geldi.
Ne bu ya?
Hadi Lina.
Ne?
Ne? Bir gövde daha.
M.
Ha?
M. Manisa. Allah Allah, nasıl olmaz ya?
Oley, kol da gitti. Hadi.
Yazmayı unutma. Bir dakika.
M.
R. Rukiye'nin R'si.
O da yok.
Ne?
Allah Allah.
<laughs> Alacağım ben bunu galiba.
T.
Bu civcive benziyor.
Taner'in T. Heh.
Teli.
Sıra sende Lina.
Neyin teli ama? <laughs>
B diyorum. B söylenmemiş B.
B de gitti. Evet, 3 tane hakkınız kaldı. Taner söyle.
L'yi de dedik, o da çıkmadı.
Evet, harf.
U.
U da gitti.
Allah'ım ya Rabbim.
Gözler ve dudak kaldı.
C.
Çıktı vallahi. Samsun'un S.
S. O da yok. <laughs> Oley!
Allah Allah, ne bu ya?
Bir tek dudak kaldı.
İteli öteli.
Ay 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 ay. Az daha gidiyordu, nazarlara geliyordum.
Masayı devirdi.
Bileceğim bunu. Bir dudak kaldı.
Öteli iteli neymiş bu acaba ya?
Lina'cığım söyle.
Y.
Maalesef canım, o da yok. Adam asıldı.
Aa, benim jeton şimdi düştü.
Hadi oradan. Hadi söyleyemezsin.
Söyleyebilir miyim?
Gitti.
Hadi be, Kaplıca Oteli tabii ki ya.
Kaplıca Oteli. Okullar tatil oluyor. Beni bir kaplıca oteline götürüyorsun. Valizimizi hazırlıyoruz bugün Lina.
Ya ben şey...
Y.
Seni de kaldım ya.
Gidiyoruz. Nasıl olsa şuradan Afyon 3 saat yer. Afyon'dan bir yer bulacağım. Şimdi internetin başına geçip zaten aklımda bir yer var ama inşallah yer vardır. Orada şöyle 3 günlüğüne güzel bir kaplıca tatili istiyorum.
Yaktık ya, gene tatil bizden çıktı, gördün mü?
Şükür ya, bir şey bilemeden kapatacağım diye aklım çıkmıştı. Evet, şimdi ikiniz de bilemediğiniz için taş kağıt makas yapıyorsunuz. Kim bilirse o geliyor.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, baban geliyor.
Ben
Hadi bakalım. Yine A'dan başlayalım. A vardır herhalde ya.
de.
A candır. Oh, geliyor, doluyor, doluyor, doldur. Arabacı. <laughs>
L.
Ne kızım?
L.
Hayır, kafa.
L. Kafa gitti. E diyelim. Eyvah.
Gövde de gitti.
Aa, o kadar çıktı.
Yazar mısın?
E'yi niye dedim ya?
Ne dedi? E dediniz, N dediniz.
L ve E.
Evet.
İ.
Eyvah. Kimyonun K'si. Lütfen.
N.
Wow. Ah, buldum.
<laughs> Tam yerini buldu ya.
Buldum. <laughs> Buldum. Şurayı buldum. Çok güzel. Ayakkabı yaz bakalım oraya. Bakalım nasıl bir ayakkabı istemiş. Ayakkabıcı seni. Ay ne ayakkabı olabilir bu ya?
D.
Ah, buldum.
D dedi Lina, D dedi.
Tamam, ben söylüyorum.
Söyleme be.
Söylüyorum.
<laughs> Söyleme.
Buldum. Buldum. Spor ayakkabı. Vay be.
K'yi bulamasaydım biraz zor bulurdu.
Tabii canım. Maşallah bana, canım kendim. Canım kendim. Oteli kaptım. Ayakkabıyı bildim. Her şeyi bildim. <laughs>
Her şey dediğimde bir tek bir şey bilemedik, o da...
Ya şu kızım da bir tane bir şey bilsin ya.
Evet.
Canım kızıma bir şey alalım artık. Bu ne ya Lina? <laughs> Hayret.
Tren gibi yazdı.
İlk defa tek böyle kelimeden oluşan bir şey gördük.
Tek kelime.
Güzel. Bak şimdi heyecanlandım.
Evet, başla.
E diyorum. Parmak geziyor yine. <laughs> Kızım içinden düşünsene.
Dur.
<laughs> Var bir şey vardır. Hah, şükür.
T.
Tontiş'in T'si dedi.
Allah.
Eyvah, bir kafa çıktı. Montiş'in M'si.
M var.
M.
S.
Kocanın K'si. Bu neymiş?
R.
Yine kalem mi istiyor? Bu ne istiyor?
A.
He? Yine K. Vay.
R.
R bu.
Tamam. Kırıkkale diyecektim ama değilmiş ya.
Kırıkkale'ye götür.
Değilmiş. Evet. C.
Sağ ol annem.
F. Allah Allah.
Eyvah.
Lütfen bunu bilemeyin artık, yeter ya.
<laughs>
Hiçbir şey alamadım.
Bu biraz Zortingen bir şey. Z olsun. Zortingen'in Z'si. Eyvah.
U. U. Şu sessizleri bir bulalım ya. Allah Allah.
Düdüğün D'si. Ay o da yok ya. Hii, dudak kaldı.
Ü bu sefer Ü.
Ya Taner ya ne Ü'sü, A'yı dememişiz ki ya. Ya niye A'yı demiyorsun?
Allah. Ben o kürk gibi bir şey çıkacak zannettim ya.
Kara kalem, kara kalem, A,
Kara kalem ne ya?
Bundan ne istiyorsun?
Kalem. Hayır.
Tamam, kalem bu.
Kara kalem bir kırtasiye ismi.
Biliyorum.
O zaman.
Ha, kırtasiye.
Kara kalemi mi sana satın alayım?
Hayır, içinde bir tane bir şey alma hakkım olacak.
Tamam.
Kalem kutusu olmadı ya.
Tamam.
Kara kalemi yazmış komple.
Aynen.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa!
Oley! Bir şey daha aldırmadan bu geceyi burada noktalamam.
Lina gel, hemen bilelim, buna bir şey kaptırmayalım.
Aklımda harika bir şey daha var.
Çabuk. Akıllıca oynuyoruz. Buldurmayacağız onu.
Ay, iki tane şey çok istiyorum. Bir tanesiyle başlayayım, o daha pahalı. Evet.
Evet.
A.
Yok.
Lüleburgaz.
O da yok.
Nasıl yok ya?
Ya yazar mısın A ve L?
Evet.
İ.
O da yok.
Kızım ses, S, S, sessiz. Sesli harflerden.
Hadi bir tane çıktı.
U.
Sesli.
O da çıktı.
U değil mi?
Heh.
Ne? Niğde.
O da yok.
Allah Allah.
Söyle Linoş.
D.
O da yok. <laughs> Asılıyoruz.
B.
Alacağım.
B yok mu kızım?
Sıra babanda.
B mi dedi Lina? B, Bursa'nın B.
O da yok Taner. <laughs> Linoş, gözler ve dudaklar kaldı.
Ya o sabunu değil mi aşağıdaki sabunu?
Gözler gözler. Dudaklar.
Z.
Maalesef canım.
Allah Allah. Rize'nin R'si.
Son hakkımız.
Evet, son hakkımız.
Y.
Ye.
Kızım bir düşünseydin ya.
Daradada. Dındırın dırın. Yarın bana güzel bir alışverişe de çıkıyoruz demektir bu. <laughs>
Serumuymuş ya. Gözünü seveyim ya.
Vitamin cildime.
Başka ne ister ki? Niye akıl edemedik?
Yani canım. Son.
Tamam.
Hadi.
No.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Sen elendin. <laughs>
İkisi birden vurdu kafama ya.
Hadi bir tanem. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oley!
<laughs>
Ya yeter artık ya.
Lina.
İki tane şey bildim ya.
Bence de sıra Lina'da. Gel Lina.
Yine ne istiyor acaba?
<laughs> Ya kalem, suluk, Lina ne ister?
<laughs> Gel, al bakalım. Gülüşe bak.
<laughs>
Hem ağlıyor hem gülüyor ya.
Sevindi.
Bunun için ağlamaya değer mi? O kadar önemli yani senin için. Ay kıyamam sana. Suluk. <laughs> Değil değil mi?
Sabah içirebilir miyim?
Hayır canım, şaka yaptım. Evet, harf geliyor. Sen böyle gel hadi. T. Yok mu?
S. Hemen söyleyeyim. O da mı yok?
O da mı yok?
Yine Trabzonspor oldu ya.
E.
Ne?
Bir saniye. Söylüyorum, kalem.
Ya bir şey artık bilemeyim.
Kalem. <laughs> Kızım ne kadar basit yazmışsın ya.
Ah. O
Ayrıca kalem hiç ihtiyacın yok. Bunun için de ağlıyordun.
kromili kalem var.
Stabilo.
Stabili.
Var ya senin stabilon kızım.
Stabilo. İki tane var.
Gel öpeyim.
<laughs>
Tamam, bu geçti. Ben de son kez bir şey yazıp bitiriyoruz, tamam mı?
E sıra niye bana gelmiyor?
Bu çok çok çabuk geçti bu. Ben az önce hakkımı Lina'ya verdim ama.
M.
Evet.
M.
Vay be.
Vay. E.
Yok.
E yok, tamam.
İ.
İyi de yok.
Ne? Niğde.
O da yok.
Nasıl yok ya?
Yine sende.
Linoş. Ay harika bir şey daha geliyor bana.
Y.
O da yok. <laughs> Harika yok.
K, K.
Al bakalım.
A.
Eyvah.
Buldum. Ama yok.
Eyvah.
Değil.
Baba söyle ne olur söyle.
Değil, değil. Bir dakika, yanlış.
Değil değil, bulamaz bulamaz. Söyle.
Makyaj diyecektim de olmadı.
Söyle Taner.
Değil.
Kesin bütün arkadaşlarım buldu bunu kesin.
R, Rizeli R demiş miydik?
Bilmiyorum diyor musun?
Diyorum.
Ya.
Sıra sende.
Kara.
Hadi Lina.
Ha, buldum.
He nihayet son bir harf kalmış, hala bakıyor ya.
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Maskara.
Şükür.
Maskara maskara zaten.
Aldım.
Alamayacağız mı yani bir maskara?
Hadi taş kağıt makas tekrar yapıyoruz.
<laughs> Bitti.
Ya.
Videomuzu
Ama
Ya.
kapatalım, kendimiz devam edelim oyuna.
oynasak bile sıra bende kızım.
Çok uzun sürdü. Arkadaşlara da baygınlık gelmiştir. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyse devamını çekeriz. Tamam mı?
Evet. Like atarsanız.
Öyle yapalım. Aynen. Arkadaşlar oteli kaptım. Serumu da kaptım. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Sen de gör.
En kısa zamanda, çok yakında, belki yarın, belki öbür gün hemen çantamı aldığım gibi güzel bir kaplıca oteli. Gitmeden de tabii gece serumumu da aldırırım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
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 Bay bay.
Bay bay.